Bir ilahiyatçının videosunu atmışlar bana 2 gün önce. İlahiyatçı, sol kanallarındaki ilahiyatçılar da bir garip, bir değişik. Solcuların kanalları bizim gibi adamı çağırmazlar solcular, biliyorsunuz kardeşler. Bunların çağırdığı ilahiyatçılar da Vatikan ilahiyatçıları. Kur'an'ın yarısını inkar eden ilahiyatçılar. Diyor ki,
Şunu söylüyorum. Noel'i de kutlamak Müslümanlar için farz-ı kifayedir, farzdır diyorum ben.
Yılbaşı kutlamak farz-ı kifayedir. Herkes yılbaşını kutlasın. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yani bilmiyor, solcuların gönlünü alayım diye nasıl takla atacağını, nasıl üfleyeceğini bilmiyor. Üflemeyi fazla yapmış. Çok fazla üflüyor. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Subhanallah. Arkadaşım, insanların sevgisini kazanmak için dini bozma. Sevgisini hakikaten kandırırsın. Yani bu ülkede sahte insan, zeka seviyesi, IQ seviyesi ayakkabı numarasından düşük olan insan sayısı çok fazla. Sosyal medyada bir yalan atıyor bir tanesi. Paylaşım 20 bin. Yalanın doğru olduğunu söyleyen birisi ortaya çıkıyor, ispat ediyor deliliyle, belgesiyle. Paylaşım 6 kişi. 20 bin kişi bir yalana evet evet doğru söylüyor. 6 kişi doğru söylüyor. Kimse doğrunun peşinde değil. Herkes yalanın ve sahtekarlığın peşinde. Ne kadar gerçek bir adam olursan o kadar az dostun olur. Unutma. Ne kadar sahte bir adam olursan o kadar çok arkadaşın olur. Sen gerçek bir adam ol, gerçek bir Müslüman ol, gerçek dostların olsun. Sahte dostlardan hiçbir fayda gelmez. Devamlı paçandan çekmeye çalışırlar. Seni aşağı indirmeye çalışırlar. Sen salihlerle, sadıklarla beraber ol, gerçek dostların peşinde bulun. O zaman hep kazanırsın. Sayı olarak daha az olabilir. Hiç önemli değil. Benim binlerce dostum yok. 20 tane, 30 tane dostum var, dava arkadaşım var. Bak çok seçiciyimdir. Çok nadirdir. Adam artık senin dostun dediğim çok nadirdir. Çok güvenmem lazım. Allah yoluna kafasını koyuyor mu koymuyor mu? Ben buna bakarım. Zenginmiş, yakışıklıymış, şu kadar arabası var. Buna bakmam. Allah yoluna kelleyi verecek mi bu adam? Hakikaten dava adamı olur mu bundan? İslam bütün kazançların önünde mi? Bunun kafasında o benim dostumdur. Dünyanın en fakir adamı bile olsa. Dostum. Gerçek dostum. Ama adamın kafasında hep maddecilik, hep materyalizm, hep dünya. 20 tane evim var, 25 yapmam lazım. Bu zihniyetteki bir adam kendisini Allah yoluna vermiyorsa, merhaba, selamun aleyküm, sağ ol kardeşim. Sorunun cevabı budur der, hemen kaçarım. Hep mesafe, hep uzak. Kendini Allah'a vermen gerekiyor. Bu kadar nimeti sana Allah verdi. Sen sadece bir taşıyıcısın. Eninde sonunda bunları bırakacaksın. Bu nimetlerin akabinde ona hizmet etmen lazım. İnsanları pisliğin içinden çekmen gerekiyor. Onları çekmek için çalışman lazım. Sohbet görselini yapan kardeşler bana gönderdiler. Oraya bir şey yazdım. Kardeşler, yılbaşı küfrüne muhalefet için ilim meclisindeyiz. Tuttuğunuzu getirin. Tuttuğunuzu getirin ne demek?
Hristiyanmış, Yahudiymiş, ateistmiş, agnostikmiş. Bakma, tuttuğunu getir ilim meclisine. Yeter ki o şirk meclislerinden kurtaralım bu insanları. Uzak tutalım. Dedik, davetimizi böyle yaptık. Sen davetçi olacaksın. Ömür çok kısa, hayat çok kısa. İnsanların kurtulması için bir şeyler yapman lazım kardeşim. Buna cihatçılık denir, davetçilik denir. Allah Teala Hazretleri son nefesimize kadar insanların hayatını kurtarmak adına hamle yapabilmeyi bize nasip etsin. Amin.